Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Leon Seat ile beraber Leon, Leon Seat ve şey Volkswagen Scirocco'nun karşılaştırmasını yapacağız. İnşallah video beğenilir diyorum ve azıcık sesi kısıyorum. Şimdi arkadaşlar başladık videoya. İlk önce bir fren testine bakalım mı? Şu Leon Seat'ın benim en çok neye hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Abi bir şeyi, şu göstergeleri, bir de şu ekranı mük ya. Çok seviyorum. <clears throat> Şimdi bir fren testini yapacağız. Hız testini falan her şeyine bakacağız arabanın yani. Bu seri çok da beğenilmiyor ama ben seviyorum ya. Gidiyoruz. Ya şu adam, ben trafiğe kapalı seçeceğim ya. Bu başka başka bir videoda trafiğe kapalı seçerim. Bastım frene. Fren. Fren yok. yüz seksenle gittim. Ama fren tutmadı. Olsun ya, belki bu kazanır. Yine bir fren. Yani şimdi hız testine bakalım. Şuradan şuraya kadar olur ya. <clears throat> Arkadaşlar bir de bunu yeni şehirde deniyorum. Çünkü yeni şehir biraz daha büyük, yani daha uyumlu olur diye. Bir de trafiğe kapalı seçecektim de alışmışım. Geliyor. Gidiyorum. Gelme lan. Kaç basacak? Kaç basacak? Bayağı ilerliyoruz lan. Hadi iki yüz. iki yüz, tam iki yüz bastı. Şimdi tam iki yüz bastı. İyi bence şehirde iki yüz şuradan şuraya kadar, yani bayağı uzun da bir şey. Şimdi ses testi. Şimdi sesinizi full açın. Nasıl sesi? Sesi güzel bence. Ama birazcık fazla çıkıyor. Oo diye abartı egzozlu. Vallahi onu ben yapmadım. Ben direkt arabayı aldım. Bir rengini falan değiştirdim işte.
Şey. Şimdi bir de şey top speed'ine baktık. Bu kadardı yani. Nasıl olsun ki daha ne yapayım. Leon Seat böyleydi. Şimdi Volkswagen Scirocco. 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 Volkswagen Scirocco'dayız. Scirocco. Söyleyememiştim abi. Ve gördüğünüz gibi frenler sağlam ha. Yani şu Volkswagen'in de bir yine ekranını bir de göstergelerini, hani bir ibreli bir normal dijital var ya, o güzel oluyor. <clears throat> Şimdi ilk bir fren testine bakalım kardeş. Bir fren testine bakacağız. Arkadaşlar bir de görüntü kalitesi yani şu an oyunda orta. Niye o orta diye demeyin. Ultra Mega'da çünkü şey ya çok kasıyor. Aşırı kasıyor böyle. Ya da ilk şeyi yapalım. Hız. Başladık. iki yüz basmıştı bir önceki. Şimdi gidiyoruz. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, doksan. Evet şimdi bir de şeye bakacağız. Neydi? Şey. İşte. Bence ses kısmında Scirocco. Sizce hangisi kazandı arkadaşlar? Bence Scirocco kazandı. Ne yapayım? Bence Scirocco kazandı. Sizce hangisi kazandı? Bunu da yorumlara yazın. Öyle işte. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olun arkadaşlar. iki yüz abone olduğumuzda çok güzel bir şey yapacağım. G T A beş oynayacağım. Evet. Sizden abone olup like atmayı unutmayın. Şey, iki yüz abone olduğumuzda G T A beş videosu çekebilirim. Evet. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bay. Hadi ben gittim. Ana ekran açık kalmış. Neyse hadi bay bay. Hadi bay bay.